Benim Atatürk'ün gerçekten bilimi nasıl anladığı ve kullandığı ile ilgili olarak Yalova'da şu an bir müze olan, biliyorsunuz bir binanın yer değiştirdiği bir anısı vardır. Çok anlatılmayan bir şey olduğu için beni aslında en çok Atatürk'le ilgili etkileyen hikaye belki budur diyebileceğim bir sosyal yönünü gösteren, bir insani yönünü ve bilime değer veren ve aynı zamanda bence çevreci yönünü gösteren bir hikayedir. Bir çınar ağacının dalları bir binaya çarptığı için ağacın kesilmesi söz konusu olduğunda, bunu duyduğunda binayı yerinden söktürüp raylarla bir 5 metreye yakın kenara taşıttığı bir müze var şu an Türkiye'de. Dolayısıyla buna baktığınızda hani bilimi kullanıyor. Bilimi insan için değil, teknolojiyi tabiat için kullanıyor. Bunlar bizim daha yeni bugün 2025 yılında vardığımız akılla takdir edip beğendiğimiz aslında fikirler 1900 bildiğim kadarıyla 30'lu yıllarda yapılıyor. Yani bunlar bence mucizevi bir zekanın ürünü ama o zekanın kendine seçtiği yol bilim.